Kars'ta kasaplar sabah erken saatlerinden itibaren kıyma mesaisi yapıyor. Kesilen kurbanlık hayvanların etleri fazla olunca vatandaşlar ellerindeki etleri kasaplara getirerek kıyma yaptırıyorlar. Poşet poşet etleri sırtına alan vatandaşlar soluğu kasaplarda aldılar. Kilogramı bir T L'ye çekilen kıymayı alan vatandaşlar günlük kullanımları kadar ayırarak poşetlere koyarak derin dondurucularda saklayacaklar. İşyeri sahipleri sabahtan bu saatlere kadar yedi yüz sekiz kilogram eti kıyma yaptıklarını ve bu işlemin hafta boyunca da devam edeceğini söylediler.
Evet abi, kıyma çekiyoruz. Halkımıza hizmet yapıyoruz. Ondan sonra satışlarımız şu anda yok. Bir üç dört gün sonra satışlarımız başlayacak. Şu anda kıyma çekiyoruz hizmetimiz halkımıza. Abi bir liradan çekiyoruz. Hı hı. Evet abi. Evet abi, yoğun.
Valla bir ay kırk gün işimiz olmuyor. Aa, bu arada ufak tefek bağlantılarımız var. Onların etlerini kesip vereceğiz. Ha, bayram etkiliyor. Allah kabul etsin. Herkesin başında İslam'ı usullerimize göre kurbanda kurbanımızı geçiriyoruz. Bir liraya çekiyoruz. Evet. Gösteriyor, etini işliyoruz, kullanıyoruz burada, temiz ayıklıyoruz. Ee, tam yiyilecek bir şekilde getiriyoruz. Vatandaş mesela et kanlı getiriyor, tam kullanmamış şekilde. Ha, biz de onları işleyip uygun bir şekilde veriyoruz. Yani kasapta sattığımız şekilde işliyoruz zaten.
on beş yirmi beş kilo etlerle kasapların yolunu tutan vatandaşlar sıraya giriyor ve etlerini kıyma yaptıktan sonra evinin yolunu tutuyor. Kasaplara bu hizmetlerinden dolayı teşekkür eden vatandaşlar her yıl kurban bayramlarında bu hizmet sayesinde rahatladıklarını da dile getiriyorlar.
Vallahi eski bayramların tadı yok ama yine de güzel. Vallahi tatmadım daha, ben sıra gelmedi. O on iki kilo arkadaşımdı. <laughs> Evet. Vallahi altı yedi kilo var herhalde. Ne yapacak? Çok çocuklar işte artık. Evde hanım ne yaparsa onu. Vallahi bayramın ilk günü işte kurban etiyle uğraşmak, kurban kesme. İşte ikinci günü de dosta, eşe dosta ziyaretlerde bulunmak. Ee, cenaze evleri var, oralara dolaşmak. Ee, öyle geçecek yani. Vallahi artık onun hakkında kesin bilgi de söylesek yalan olur ama herhalde bir ay falan çeker yani bu. <laughs> Bir ay sonra normal, yine Ramazan kardeşimizin işi normale döner.
Evet, kıyma getirdik. Yaklaşık bir on üç kilo falan. Fiyatlar güzel, sorun yok fiyatlarda ya. Bayram iyiydi valla. Eş, dost, akraba ziyaretleriyle geçti. İşte etimizi, kurbanımızı kestik. Güzel bir mangal yaktık işte kapının önünde. Hep beraber ailecek oturup onu yedik. Kıyma ne kadar süre yeter? Bir ay falan yani, o kadar da çekmez. Aile nüfusu kalabalık yani.